Haberim Var kanalından herkese merhabalar. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Libya'nın Misrata kentindeki askeri mahkemenin Misrata Hava Kuvvetleri Koleji'ne 2019'da yapılan saldırıyla ilgili davada Türkiye'nin doğusundaki gayrimeşru silahlı güçlerin lideri Halife Hafter'e idam cezası verdiğini bildirdi. Yapılan açıklamada Misrata kentindeki Hava Kuvvetleri Koleji'ne 2019'da Hafter güçlerine ait uçakla yapılan hava saldırısında Ulusal Mütabakat Hükümeti güçlerinden bir askerin öldüğü belirtildi. Açıklamada saldırıyla ilgili açılan davada yapılan yargılama sonunda Halife Hafter başta olmak üzere ona bağlı güçlerin sözde komutanlarından Genelkurmay Başkanı, Hava Kuvvetleri Komutanı ve Tuğgeneral'e idam cezası verildiği aktarıldı. Açıklamada ayrıca mahkemenin Hafter ve komutanlarının askerlikten ihraç edilmesine karar verildiği ve haklarında verilen kararın onları sivil haklarından da kalıcı olarak mahrum ettiği ifade edildi.